on birinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Tefsir dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözüyoruz. Çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Kur'an-ı Kerim'i, Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada Ramazan-ı Şerif'in on altıncı günü, Ramazan-ı Şerifiniz de mübarek olsun. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin mana ve maksatlarını açıklamaya ne ad verilir? Soruya dikkat edelim. Ayetlerin mana ve maksatlarını, sadece manasını değil, maksatlarını da açıklamaya ne ad verilir? Yani sebebi nüzül gibi, e, ayet-i kerime kim hakkında indi, niçin indi, ne zaman indi, böyle geniş bir malumat. Burada kastedilen bu. İzah, hitabet, belagat, tefsir, hadis. Evet arkadaşlar. Burada meal zaten olmadığı için hani ayetlerin manası deyince aklımıza meal geliyor. Yani meal diye düşünebilirdik ama zaten şıklarda meal olmadığı için onun için bunu kolaylıkla ne yapıyoruz? Cevaplıyoruz. Tefsir. Birinci soru D şıkkı tefsir. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tefsir ilminin temel kavramlarından biri değildir? Tevil, tercüme, meal, çeviri, hitabet. Tefsir ilminin temel kavramlarından biri değildir. Tevil, tercüme, meal, çeviri. Evet. Bu dört şık arkadaşlar A, B, C ve D. Bu tefsir kavramının içerisindedir ama hitabetin bunlarla alakası yoktur. Onun için burada hitabeti işaretliyoruz. Evet, ikinci soru E şıkkı hitabet. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in kısa açıklamalarla başka dile çevrilmesine ne ad verilir? Tevil, tercüme, meal, tefsir, açıklama. Kur'an-ı Kerim'in kısa açıklamalarla başka dile çevrilmesine ne ad verilir? Evet, bunu birinci soruda demiştim ya, hatırlarsanız tefsire burada mananın anlamı. İşte bu o manaya giriyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in kısa açıklamalarla başka dile çevrilmesine ne ad verilir? Yani olduğu gibi Kul huvallahu ahad, Allah de ki birdir. Bunun olduğu gibi böyle Türkçe'ye çevrilmesi veya başka bir yabancı dile çevrilmesine ne denir? İşte bunun cevabı arkadaşlar C şıkkı meal. Üçüncü soruya C şıkkını işaretliyoruz. Kısa açıklamalarla başka dile çevrilmesine meal denir. Kısaca uzattım biraz, kusura bakmayın. Bu şekilde işaretliyoruz. Evet. Şöyle farklı bir renk olsun. Tamam. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerimlerde görülen farklılıklardan biri değildir? Evet. Şöyle yapalım.
Çevirmenlerin farklı kültürel yapıda yetişmiş olmaları, insanların algılama düzeylerindeki farklılık, Kur'an ayetlerindeki kelimelerin bazen çevrildiği dilde birebir karşılığının olmaması, ayetlerin anlam zenginliği ve derinliği, Kur'an-ı Kerim'in zaman içinde değişime uğramış olması. Evet, bu soruyu çok üzerinde durmayalım. Tekrar okuyalım. Biz şöyle diyelim. Aşağıda hangisi Kur'an-ı Kerim'de görülen farklardan biri değildir? Kur'an-ı Kerim'de görülmeyen farklardan biridir diyelim arkadaşlar. Çevirmenlerin farklı kültürel yapıda yetişmiş olmaları, bu olabilir, mümkün. İnsanların algılama düzeyindeki farklılık, bu da doğrudur. Çünkü insanlar kelimun nase ala kadri ukulihim, hadis-i şerifte öyle buyuruyor. İnsanların anlayış, anlama kapasitelerine göre konuşunuz buyuruyor. İşte algılama bu o manaya geliyor. Herkesin algılama düzeyi farklı, farklıdır. Bu da doğru. Kur'an ayetlerindeki kelimelerin bazen çevrildiği dilde birebir karşılığının olmaması. Kur'an-ı Kerim'de de öyle arkadaşlar. Türkçe'de de öyle. Mesela biz ne diyoruz? Çivi çiviyi söker diyoruz. Arapça tercüme edilirken bu böyle tercüme edilmiyor. El hadidu yuflahu bil hadid diye tercüme ediliyor. Yani demir demiri söker. Tercüme ettiğimiz zaman öyle oluyor. Ama biz bunu Türkçe'de ne diye kullanıyoruz? Çivi çiviyi söker. Yani kelime değişiyor. Atasözü aynı. Ama Arapçadaki kelime, Türkçedeki kelime birbirine uymuyor. Bazen çevrildiği dilde birebir karşılığının olmaması. İşte bu buna misaldir. Ayetlerin anlam zenginliği ve derinliği. Bu da kesinlikle. Çünkü bir ayetin yedi tane zahiri ve batini manası var. Kur'an-ı Kerim çok derin manaları var. Burası da doğru. E şıkkına baktığımız zaman ne diyor? Kur'an-ı Kerim'in zaman içinde değişime uğramış olması. İşte bu olması imkansız bir şey. Böyle bir şey kesinlikle olmaz. Onun için burayı işaretliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi Kur'an-ı Kerim'de görülen farklardan biri değildir? İşte değil olan burası. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir fark, değişmek böyle bir şey yoktur. Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki bilim dallarından hangisi tefsir ilminin yararlandığı bilimlerden biri değildir? Antropoloji, tıp, fizik, numizmatik, kimya. Evet, burada arkadaşlar D e, işaretliyoruz. Numizmatik bilim dallarından tefsir ilmi yararlandığı bilimlerden değildir. Antropoloji, tıp, fizik, kimyadan yararlanılıyor ama numizmatikten ne yapılıyor? Yararlanmıyor. Onun için burada D şıkkını işaretledik. Devam edelim. Tefsir işiyle uğraşan kimseye ne ad verilmektedir? Tefsir, Önce mana veriyor, sonra daha derinlemesine iniyor. Ayet ne zaman nazil oldu? E, rivayet nasıl? Kimler vardı Eshab-ı Kiram'dan ayet nazil olduktan sonra? Peygamber Efendimiz ne buyurdu? E, ne zaman nazil oldu? Ve sebebi nüzül, nazil olma, inme sebebi nedir gibi böyle çok geniş manada Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden kimseye nedir arkadaşlar? Müfessir denilir. Zaten bu kelime tef'il babının mastarı, bu da ismi faili. Fessera yufessiru tefsiran fehuve müfessirun, aynı kelime. Bazen tefsir işle, tefsir işiyle uğraşan kimseye ne ad verilmektedir? Yani burada manasını bilmiyorsa arkadaşlar kelimeden alaka kurabiliriz. Mesela tercüme olmuş olsa burada, tercüme işiyle uğraşan kimseye ne ad verilmektedir? Mütercim burada var. Yani bu şekilde de olabilirdi. İlimle uğraşan kimseye veya ilim sahibi olan kimseye ne denir? Ulema gibi. Ders veren, ders anlatan hocaya ne denir? İşte müderris. Bazen sorudan cevabı çıkarabiliriz. Eğer ki şıkları eleyemiyorsak sorudan kopya alabiliriz. Evet, buraya ne dedik arkadaşlar? Müfessir dedik. Yine uzattık. Devam ediyoruz. Yedinci soru. Ayetlerin indiği zaman ve mekan bağlamını belirlemek için tefsir ilminin başvurduğu ilim aşağıdakilerden hangisidir? Ayetlerin indiği zaman ve mekan bağlamını belirlemek için tefsir ilminin başvurduğu ilim aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, burada çok uzatmayalım. Diğerleri gibi İslam tarihi. Çünkü ne diyor? Zaman ve mekanla alakası, bağlantısı olması gerekiyor. Evet, bu da tarih sözcüğünü bize hatırlatıyor. Onun için burada C şıkkına İslam tarihi dedik. Sekizinci soru. Tefsir ilmi varlıkların, tefsir ilmi varlıkların yaratılışı ve düzeniyle ilgili Kur'an ayetlerini incelerken hangi bilim dalından yararlanmaktadır? Psikoloji, tarih, dil bilimleri, fen bilimleri, kelam. Evet, sekizinci soru arkadaşlar. Burada tefsir ilmi varlıkların yaratılışı ve düzeniyle ilgili Kur'an ayetlerini incelerken hangi bilim dalından yararlanmaktadır? Burada D şıkkını işaretliyoruz. Fen bilimleri. Evet arkadaşlar, altyapınız yoksa bunu olduğu gibi ne yapacaksınız? Ezberleyeceksiniz. Nasıl? Şu şekilde. Tefsir ilmi varlıkların yaratılışı ve düzeniyle ilgili Kur'an ayetleri incelerken fen bilimlerinden yararlanmaktadır diye ezberleyeceğiz. Evet. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Tefsir de dahil olmak üzere bütün İslam ilimlerinin ayetlerden hükümler çıkarırken takip etmeleri gereken yöntemleri belirleyen ilim dalı aşağıdakilerden hangisidir?
Tefsir de dahil olmak üzere bütün İslam ilimlerinin ayetlerden hükümler çıkarırken takip etmeleri gereken yöntemleri belirleyen ilim dalı fıkıh usulü, usulü fıkıhtır. Onun için buraya D şıkkını işaretledik. Bir metni bir başka dile açıklama yapmadan olduğu gibi çevirmeye ne ad verilir? Evet, burada yukarıda benzeri geçmişti arkadaşlar. Bir metni başka bir dile açıklama yapmadan olduğu gibi çevirmeye. Biz Kur'an-ı Kerim meali diyoruz ya. Olduğu gibi metin ne yapıyor? Çevriliyor. Hiç derine inilmeden normal zahiri manası. İşte buna meal deniliyor. Onun için onuncu soruyu meal diye işaretledik. Bu kolay. Kur'an-ı Kerim'in ilk müfessiri kimdir? Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz. Evet, burada arkadaşlar B şıkkını işaretliyoruz on birinci soruya. Kur'an-ı Kerim'in ilk müfessiri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kur'an'da evrenin yaratılışı, işleyişi, varlıkların fiziki ve kimyevi yapısı ile ilgili konulara değinmektedir. Yukarıdaki bilgiden hareketle tefsir aşağıdaki bilim dallarından hangisinden yararlanmalıdır? Evet. Kimya, antropoloji, tıp, fizik, biyoloji. Evet, yukarıda fen bilimleri geçmişti arkadaşlar. Burada da on ikinci soruya A şıkkını işaretliyoruz. Kur'an'da evrenin yaratılışı, işleyişi, varlıkların fiziki ve kimyevi yapısı ile ilgili konular kimya ilmiyle alakalıdır. Bilimiyle alakalıdır kimya bilimi. Onun için on ikinci soruya A'yı işaretledik. Evet, on üçüncü soru. Kur'an Allah'ın ayetlerinden, kainat da Allah'ın ayetlerinden oluşmaktadır. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirirse cümle doğru tamamlanmış olur. Evet, Kur'an Allah'ın sözlü ayetlerinden, kainat da Allah'ın kevni ayetlerinden oluşmaktadır. Onun için buraya arkadaşlar D şıkkını işaretliyoruz. Birinci boşluğa sözlü, ikinci boşluğa da kevni. Tekrar okuyalım. Önemli olduğu için ehemmiyetine binaen. Kur'an, Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözlü ayetlerinden, kainat da Allah'ın kevni ayetlerinden oluşmaktadır. Bunu olduğu gibi ezberleyelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
on dördüncü soru, Kur'an'ın, Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir topluma indirildiğini ve hangi şartlarda neleri değiştirdiğini anlamamıza ve bundan hareketle ayetlerin verdiği mesajları doğru olarak kavramamıza yardımcı olduğu için tefsir ilminin yer almak zorunda olduğu bilim dalı hangisidir? Evet, biraz uzun olmuş. Tekrar okuyalım. Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir topluma indirildiği ve hangi şartlarda neleri değiştirdiğini anlamamıza ve bundan hareketle ayetlerin verdiği mesajları doğru olarak kavramamıza yardımcı olduğu için tefsir ilminin yararlanmak zorunda olduğu bilim dalı hangisidir? Evet arkadaşlar, burada evet on dördüncü soruya B şıkkını işaretliyoruz. Bu sorunun cevabı İslam tarihi arkadaşlar. on beşinci soruyla devam ediyoruz. Burası niye öyle olmuş? Düzeltelim. Kur'an'ın okunuşunun inceliklerini ortaya koyan bilim dalı nedir? Kıraat, kıraat, kelam, belagat, tefsir, fıkıh. Kur'an'ın okunuşunun inceliklerini ortaya koyan. Evet arkadaşlar. Demek ki ondan işaretlenmiş orası. Buraya kıraat yazıyoruz. Bu sorunun cevabı on beşinci. Kur'an-ı Kerim'in okunuşunun inceliklerini ortaya koyan bilim dalı kıraattır. on beş A. on altıncı soruyla devam edelim. İslam hızla yayılmaktaydı ve yeni Müslüman olan toplumlar Kur'an'ın indirildiği dili bilmiyorlardı. Ayrıca bu insanların ayetleri doğru anlamaları için vahyin geldiği ortamı ve ayetlerin sebeple bilmeleri gerekiyordu diyen bir bilim insanı aşağıdaki dallardan hangisinde çalışmalıdır? Evet arkadaşlar, şimdi şuraya bakalım. Vahyin geldiği ortam ve ayetlerin sebeplerini, işte sebebi nüzul diyoruz ya, işte bu detaylı bir araştırmaya giriyor. Onun için buraya tefsir alanında çalışması gerekir diyoruz. Evet, bazen böyle olur. E şıkkını işaretliyoruz burada. Yani tekrar ehemmiyetine binaen söyleyelim. İslam hızla yayılmaktaydı ve yeni Müslüman olan toplumlar Kur'an'ın indirildiği dili bilmiyorlardı. Ayrıca bu insanların ayetleri doğru anlamaları için vahyin geldiği ortamı ve ayetlerinin sebeplerini de bilmeleri gerekiyordu diyen bir bilim insanı aşağıdaki dallardan tefsir alanında çalışması gerekiyor. Evet arkadaşlar, on altı soruyu da böylece çözmüş olduk. on birinci sınıf tefsir ikinci dönem birinci yazılı sorularda bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ilellika fi emanillah.